Evet, merhabalar dostum. Dostum, eğer Mac cihaz kullanıyorsan hayatını kolaylaştıracak birkaç tane kısa yol tuşundan bahsedeceğim sana. Örneğin bir arama yapıyorsun ve bilgisayarın içindeki olan dosyayı bulamadın. Onun için dosyalarını ya da Finder'ı hiç karıştırmana gerek yok. Ne yapıyorsun? Command tuşuyla boşluk tuşuna bastığın zaman Spotlight arama bölümü çıkıyor ve buraya yazdığın zaman herhangi bir şeyi ister tarayıcı üzerinden istersen bilgisayarındaki olan uygulamalar üzerinden bulabiliyorsun. Ekran kaydı alacaksın. Ekran kaydı almak için şimdi resimde, videoda ve belirli alanın görüntüsünü alırken farklılık gösteriyor. Ekranın tamamının görüntüsünü almak için ne yapıyorsun? Buradan Command, Shift tuşu ve üçe basıyorsun. Ekranın tamamının görselini alıyor şu şekilde. Eğer ekranın sadece belli alanını alacaksan, mesela bunu çektikten sonra e, belli alanları kesmek yerine e, ilk çekim esnasında almak için bir tuş var. Şimdi Command, Shift ve dört tuşuna basarsan bak ekranda bir simge çıkıyor. Atıyorum nereye alacağım? Sadece e, şu bölgeyi alacağım değil mi? Burayı işaretlediysem sadece bu işaretlediğim alanın resmini çeker. Şu şekilde. Diğer alanlar olmaz. Diyelim ki ekran resmi değil, e, ekran kaydı alacaksın video olarak. O zaman Command gene Shift'e basıyorsun ve buradan beş yapıyorsun. Alt tarafta bak şimdi ekran geldi. Mouse artık e, el işareti oldu. Alt tarafta e, seçilen bölümün kaydını yap var. Bir de tüm ekranın kaydını yap var. Aynı resimdeki gibi. Seçili alan dersen e, ekranın kenarlarında görmüş olduğun gibi kare kare bölümler çıkıyor. Bak küçültürsen sadece bu bölümü çeker. Büyüttüğün zaman büyüttüğün alanı sadece alır. Tam ekran çekebiliyorsun. Burada seçilen bölümü çek, seçilen pencereyi çek ve ekranın tamamını çek diye istersen buradan otomatik olarak da yapabiliyorsun. Yani şu şekilde hani ayarlamayı yapmıştık ya, bu bölümden istersen direkt tıklarsın, tamamı bölünmüş ve çeşitli bölümlere ayırarak bu şekilde de çekimlerini yapabiliyorsun. Ee, ekranın üzerinde e, kaç boyutunda aldığın yazıyor. Bu noktada önemli. Özellikle sosyal medya platformlarında eğer içerik paylaşıyorsan e, ne kadar boyutu aldığını dikkat etmen gerekiyor. Seçenekler bölümüne bastığın zaman burada e, kayıt yerin e, kaç saniye sayaç başlayacağı, mesela çekime başladık bastıktan sonra kaç saniye sonrasında çekmeye başlasın gibi ayarlar var. Daha sonrasında da çek bölümüne bastığında da ekran kaydını çekmeye devam ediyor. E S C'ye basarsan da direkt çıkıyor. Bunlar e, aslında en çok kullandığımız tuşlardan birisi. E, tuş kombinasyonu olarak e, normalde bölünmüş ekranı açmak için veya farklı masa üstüne geçmek için Windows cihazlarda komplike tuşlar kullanırken Mac cihazda F üç tuşuna bastığın zaman e, başka penceren varsa, masaüstün varsa şu bölümde gözüküyor ya da masaüstü ekleyebiliyorsun. Masaüstüler arasında geçiş yapabiliyorsun gibi.
Diyelim ki bir şey kopyalamak istiyorsun. Normalde e, Ctrl C, Ctrl V yaparak e, yaptığımız işlemi Mac cihazlarda Ctrl yerine Command kullanıyoruz. Command C, Command V gene çalışıyor. E, kesmek için de Command X yapıyoruz. E, eğer touchback üzerinden mouse kullanıyorsanız touchback'te sağ tıklama yok. E, normalde mouse'larda sağ ve sola tıklamak için bölüm var ya. Diyelim şunu açacaksın ve elinde mouse yok. Onun için ne yapıyorsun? E, kontrol tuşuna basılı tutuyorsun ve mouse'una tıklıyorsun. O zaman e, şu bölüm açılıyor. Bu ne işine yarar? Diyelim ki e, Command C yapmayacaksın da bir bölümü seçmek istiyorsun ya da seçtiğin bir şeyi kopyala diyeceksin. Kopyalanın çıkabilmesi için mesela atıyorum şuradan bir dosyaya gelelim. Dosyanın içerisini açmayacağım. E, ben bunu kopyalamak istiyorum. Sağ tık nasıl yapacağım? Sağ tıkı işte kontrole basılı tutuyorsun. Bir kere tıklıyorsun. Bak dosyanın özellikleri, hızlı eylemleri açılmış oluyor. Buradan istediğini yapabiliyorsun. O açıdan güzel. E, aslında e, genel olarak en çok kullandığımız durumlar bunlar. E, kitlemek için e, şu parmak izi olan bölüme tek sefer bastığınızda ekranı kilitler. Saatiniz varsa saatinizi kaldırdığınızda ve bilgisayarın boşluk tuşuna bastığınızda Apple Watch ile açılıyor der ve e, bilgisayarınızı otomatik olarak saatten algılayarak açar, şifre girmenize gerek yok. E, bunun ayarlarını da eğer yorumlar kısmında e, isterseniz e, tek tek size nasıl yapabileceğinizi, daha hızlı bir şekilde cihazınızı nasıl kullanacağınızı da gösteririm ve komplike tuşlardan da biraz daha bahsetmiş oluruz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendine iyi bak. Bye bye.